Evet, Molümer Ebruli'nin nasıl hazırlandığını videosunu çekiyoruz. Önce sıvımızı geniş bir leğene boşaltıyoruz. Leğenimizin içini sıyırıyoruz.
İyi ya. Ne zaman geleceğim buraya? Şey, başka şeyler gelmişken belki de oraya. Gelsinler. Dolap üstüne. Tezgah.
Daha sonra poşetteki ebruli B bileşeni leğenin içine döküyoruz. Bunu el yardımıyla veya bir sopa yardımıyla homojen şekilde karışısıya kadar yavaş yavaş bu şekilde karışımını sağlıyoruz. Bunu matkap yardımıyla karıştırabilirsiniz. Ancak hızlı devirde yaptığınız zaman parçalar küçülür, toz hale gelebilir. O yüzden çok yavaş devirde karıştırmanız veya el ya da bu tarz bir ahşap yardımıyla karıştırmak en sağlıklısı. Tam karışım sağlandıktan sonra ürünümüz uygulamaya hazır olacak.
Su gerektirmez ya.
Evet, hiçbir şey ilave etmiyoruz. Su ilave etmiyoruz kesinlikle. Ürün kullanıma hazır olduğu için sadece poşetiyle sıvısı karıştırılıyor. Kullanıma hazır. Başka hiçbir şeye gerek yok.
Bakın karışmaya başladı. Bu tarz bir tahta yardımıyla yapıldığı için dolguların küçülmesine de engel olduk.